Herkese selam dostlarım, Para X kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir internetten yatırımsız ve sermayesiz bir şekilde nasıl kendinize ek bir gelir oluşturabilirsiniz, nasıl para kazanabilirsiniz ve bu paranızı banka veya papara hesabınıza nasıl ödeme alabilirsiniz, her şeyi detaylı bir şekilde bu videoda anlatacağım arkadaşlar. Bu tür videonun devamının gelmesi için bizlere destek olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar destek olan arkadaşlar için. Şimdi gelin hızlı bir şekilde sizleri fazla bekletmeden videomuza geçelim. Artı olarak kanalımızdaki diğer videoda göz atabilirsiniz. Elimden geldiği kadar sizlere faydalı içerikler çekmeye çalışmaktayım. Ben açıklama kısmında uygulamanın linkini verdim. O link üzerinden arkadaşlar sizler de uygulamayı indirip kullanabilirsiniz. Zaten uygulamanın mantığı çok basit. Bizde verilen görevleri yaptığınız takdirde para kazanabiliyorsunuz. Kayıt olduktan sonra vermiş olduğum linkten kayıt olduktan sonra arkadaşlar uygulaması indirmenizde fayda var. Çünkü hızlı ve pratik açıkçası. Uygulamayı indirdikten sonra arkadaşlar ana sayfa bölümü var. Ana sayfa bölümünün yanında hemen görevler kısmı gelmekte. Buradaki görevleri yaptığınız takdirde yeni görevler açılmakta arkadaşlar. Unutmayın, her görev yaptığınız zaman arkadaşlar yeni bir görev açılmakta. Bunu unutmayın. Buradaki görevleri yaptığınız zaman 40 çorap, ondan sonra 20 çorap, 40 çorap, 30 çorap, 200 çorap kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Peki ya bu çorabın mantığı nedir arkadaşlar? 100 çorap arkadaşlar 1 TL yapmakta. Görmüş olduğunuz gibi şu anda 1 TL'lik bir bakiyemiz var arkadaşlar. 74.000 hatta 7400 çorap daha toplarsam arkadaşlar, yani 75 TL uğraştığınız zaman paranızı çekim işleminde bulunabilirsiniz. Çekilme işlemleri de arkadaşlar 3 çizgiye bastıktan sonra burada görmüş olduğunuz gibi ödeme al butonuna bastığınız takdirde ödeme talebinde bulunabiliyorsunuz. Papara numaranıza ve banka numaranıza arkadaşlar, yani IBAN'ınıza çekim işleminde bulunabilirsiniz. Papara numaramızı seçtikten sonra arkadaşlar 10 haneli papara numaramızı girmemizi istiyor boşluk olmadan. Aynı şekilde IBAN olarak da arkadaşlar IBAN'ı yazmamız gerekiyor oraya veya kopya yapıştır yaparak da IBAN adresinizi ekleyebilirsiniz. Ondan sonra çekim talebinde bulunabilirsiniz. Peki ya bu sistem ödeme yapıyor mu arkadaşlar? Ödeme işlemleri yani toplamda 5779 kişi ödeme yapmış arkadaşlar toplamda. Yani bunu da en düşük 75 TL'den çarparsak bayağı bir ödeme yapmış açıkçası. Burada da toplam çorap değerinde ödemeyi göstermekte arkadaşlar. Yani ortalama arkadaşlar 300.000 TL'ye yakın bir ödeme yaptıklarını da buradan görmektesiniz arkadaşlar. Ödeme alan kullanıcı sayısı ise 1725 kişi ödeme almış arkadaşlar toplamda. Ödeme yapan kişiler yani farklı farklı kişilere de ödeme yapmışlar. Aynı kişiler tekrardan ödeme talebinde de bulunmuş arkadaşlar. Ödeme kanıtlarına buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Eğer inanmıyorsunuz buradan gelip kendiniz de göz atabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi. Bu ne zaman yapılmış? Tarih yazıyor mu?
Yazıyor. Bugün yapmışlar tam. Evet, bugün yapmışlar arkadaşlar. Yani aktif bir şekilde ödeme yapmakta, görmüş olduğunuz gibi insanlara ödemelerini göndermekte arkadaşlar açıkçası. Davet bölümü var. Buradan arkadaşlarınızı davet ettiğiniz takdirde davet başına bir çorap kazanç elde edebilirsiniz. Çorap satın al bölümü var. Yani aynı şekilde görünü de ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Sosyal medya kanallarına bakabilirsiniz. Ödeme al, iletişim. Dediğim gibi mantık basit arkadaşlar. Geliyorsunuz 200 çorap vermekteymiş arkadaşlar. Buna geldiğimiz zaman zaten burada linki vermişler bize. Linki direkt gidebiliyoruz. Burada yazanları okuduktan sonra arkadaşlar görev yaptığınızda dair bir ekran resmi almanız gerekiyor. Ondan sonra bu kanıtı yükledikten sonra arkadaşlar 24 saat içerisinde onaylanmakta. Onayladıkları zaman da hesabımıza ücret gelmekte kısaca arkadaşlar. Yani uygulamanın mantığı çok basit aslında. Sizler çorap <laughs> diyorum pardon arkadaşlar. Sizler görev yaptığınız takdirde arkadaşlar uygulama gidiyor ve sizlere ödeme yapmakta. Bunu da zaten insanlar geliyor. Mesela örnek veriyorum, mobil oyunu var veya uygulaması var. İşte benim oyunumu oynasınlar diyor veya oyunumu indirip 5 yıldız versinler diyor arkadaşlar. Bunun için bu görev sitesini kullanmakta. Görev veriyor haliyle para yatırıp belli bir kısmını da hani sizler görev yaptığınız için arkadaşlar uygulama size vermekte. Yani örnek veriyorum 5 TL alıyorsa arkadaşlar bunun 2 TL'sini size veriyor. 1 TL'si belki vergi, 1 TL, 2 TL'sini de kendine almakta arkadaşlar. Uygulamanın mantığı bu şekilde çalışıyor. Burada aktiflik sürelerini görebilirsiniz arkadaşlar. Aktif görevde toplamda 73 tane. Tabi dediğim gibi sizler görev yaptığınız zaman veya sosyal medya hesabı eklediğiniz zaman arkadaşlar bu görev sayısı artmakta. Dediğim gibi aktif bir şekilde şu anda 73 tane görev varmış arkadaşlar. Toplam görevde 94.200, pardon yanlış söyledim. Yani 94.000'den fazla da görev eklenmiş arkadaşlar web uygulamasına. Web sitesi de var aynı zamanda. Yani sizler de kısaca bu uygulama sayesinde arkadaşlar kazanç elde edebilirsiniz. Bazı yerlerde takıldım arkadaşlar. Kusura bakmayın, bayağı da video çekmiyordum açıkçası ve biraz da yorgunluk var üstümde. O yüzden kusura bakmayın yani bazı yerlerde takıldıysam. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.